Oui. Teyit manasında burada. Oui. Comme l'extension des branches et les fruits qu'elles produisent avec une parfaite beauté dans l'air, la ramification des racines dans la pierre et le sol dur, le fait que ces branches donnent des fruits sous la terre ainsi que les feuilles fines et vertes restent fraîches contre l'extrême chaleur pendant des mois, gifle avec force contre les propos des naturalistes. Paragraf bir cümle önemli değil. Bakın yine geçelim. Comme gibi manası veriyor. Sonrasında fiil barındırmıyor içinde. Bakın comme l'extension des branches et les fruits. Buraya kadar bakın. Fiil yok içinde. Sonra fiili bağlamak için que geliyor. Qu'elles produisent. Yani dalların ilerlemesi, genişlemesi, büyümesi. L'extension dallar boyuna uzadığı için uzama. Et les fruits ve meyveler ki onlar üretir. Produisent. Produire fiilimiz. Yani biz Türkçe'de şöyle diyoruz. Onların ürettiği meyveler ve dalların uzaması gibi. Avec tek manası var. Avec'ten sonra da fiil kullanılmıyor. Avec une parfaite beauté. Burada la beauté olduğunu görmem lazım. Farkında olarak, bilinçli olarak. Yani güzellik demek. Feminen bir kelime. La parfaite beauté. İsimler feminen maskülen, sıfatlar isime tabi. Dolayısıyla sıfatlar da feminen kelimeyle feminen oluyor, maskülenle maskülen oluyor. Onu görüyorum. Bakın burada une parfaite beauté. Şimdi maskülen bir kelimenin önüne gelince parfait oluyor. E olmuyor, T okunmuyor bu sefer. Dolayısıyla onu da fark ediyorum. Parfaite mükemmel, mükemmel bir güzellik ile dans l'air havada, havada nasıl deriz? Bakın içinde kelimesiyle geliyor. Dans l'air, la ramification des racines. Racine köklerdi. Köklerin dallanması demek bu. Yani çatallanması. Bu sefer havada gelen prepozisyon toprağın içinde de geldi. Bakın yine. Dans la pierre et le sol dur. İkinci defa geldi aynı yapı. Dolayısıyla tekrar ediyorum. Bu taş, bu da sert toprak. Taş ve sert toprak içinde köklerin çatallanması. Le fait que ces branches donnent des fruits sous la terre ainsi que les feuilles fines et vertes restent fraîches. Virgüller yol veriyor bize. Bakalım şöyle. Bakın burada les feuilles, şurada feminen kelime olma ihtimali hissettiriyor kendini. Emin değilim. Bakmadım çünkü. Bakın le feuille, la feuille bakılabilir. Hem yaprak sayfası için kullanılıyor bu, hem ağaç yaprağı için de kullanılıyor. İle birlikte demek. Bu ainsi que fin ince demek, vert yeşil. Yeşil ince yapraklar ile birlikte le fait que yani gerçek ki ces branches donnent des fruits. Dallar meyve vermesi gerçeği sous la terre toprağın altında, onunla birlikte toprağın altında vermesiyle birlikte yine ainsi que le feuille fine et verte restent fraîches. Yani ince ve yeşil yapraklar da taze kalırlar. Hem de manası da verebiliriz biz. Hem de veya onunla birlikte. Meyve vermeleriyle birlikte yeşil ve ince yapraklar da taze kalır. Contre l'extrême chaleur. Yani ekstrem aşırı Aşırı sıcaklığa karşı. Mana arkadan toplandığı için biz üstten gelince kopuk kopuk geliyoruz. Pendant des mois. Bu pendant kelimesi de yine birden fazla görevleri var. Ama şunu bileceğim. Sonrasında zaman varsa esnası boyunca, süresince demek. Fiil olarak da var. Onları inşallah karşılaştıkça zaten gündemimize alırız inşallah. Aylar süresince, aylar boyunca aşırı sıcaklığa karşı taze kalırlar. İnce yeşil yapraklar. İşte bu durum, bu gerçek. Le fait que. Le fait buraya kadar. Yani bu gerçek le fait que gifle. Gifle tokatlamak demek. Yani tokatlarlar. Bu gerçek tokatlar. Avec force, kuvvetle. Contre les propos des naturalistes. Tabiatperestlerin teklifine karşı. Tout cela, evet biraz önce dediğimiz tout, burada da sıfat. Tout cela, tout ceci, tout ce que, tout ce qui. Bakın bu seslere de alışmam lazım. Beraber olduğunu bildiğim zaman seslerini beraber seslendireceğim. Dolayısıyla sese toplu halde alışmış olacağım. Ve konuşan insanların da bu noktada böyle konuştuğunu dikkate aldığımda onları anlamam, algılamam kolay olmuş olacak biiznillah. Yani bütün bunlar, yukarıda bahsettiği şeyler. Tout cela, bütün bunlar, met le doigt, bu parmak demek, dans leur œil aveugle. Bu göz demek, bu kör demek. Onların kör gözlerinin içine parmağını sokar diyor. Mettre koymak demek, parmak olunca parmağını sokmak deriz biz. Tabiatperestlerin kör gözleri burada mecaz tabi, hakikati görmedikleri için. Hakikate kör olan gözleri. Ve tout cela dit. Tout mana olarak çoğul gibi geliyor insana, bütün diyor çünkü ama çekimlerde tekil olarak geliyor. Onu da görüyorum burada. Bakın M dedi, burada dit diyor. Yani il dit ile tout cela dit aynı. Bu ona bağlı. Onu da görüyorum. Ne diyor bakalım? La solidité, sertlik demek. La solidité, la olduğunu görüyorum. La'yı fark ettikten sonra bunu bir daha tekrar ediyorum. La solidité, la solidité. Le solidité olmayacak şekilde de fark ediyorum yani. O la solidité ve la chaleur, sıcaklık ve sertlik. Dans lesquels, evet bu ikisi de beraber bakın burada dans lesquels. Şimdi burada lesquels dediği şu ikisi ki ikisine la confiance, la confiance güven, güvenini koymak ama danla geliyor. Bakın bu dan konfiyansa bağlı olarak geliyor. Biz şöyle diyoruz. Çok güvendiğiniz sıcaklık ve sertlik. Sertlik ve sıcaklık ki onlara siz güvenirsiniz. Siz güveninizi koyarsınız. Biz öyle demiyoruz tabii. Bakın Fransızca'da öyle deniyor. Mete fiiliyle geliyor. Biz Türkçe'de çok güvendiğiniz sıcaklık ve sertlik agissent, hareket eder. Sous un. Burada ulama olduğunda Z'ye dönüşüyor. Sous un ordre. Sous un ordre. Yani bir emir altında hareket eder. Ainsi, aynen onun gibi les racines, kökler, aussi douces que la soie. Bu aussi que, bakın burada bir daha var. Kadar demek. Bakın pamuk kadar yumuşak kökler suivent, takip eder. Cet ordre. Bakın ordre maskülen bir kelime o ile başladığı için T geliyor. İki sesli harf çatışmaması için. Yani cet ordre bu emre, emri takip eder. Suivent. Chacune d'elles, onlardan her biri. Şimdi bu elle feminen olduğu için bakın burada chacune oldu. Burada chacun olmaz.
Onlardan her biri tel le bâton de Moïse. Musa Aleyhisselam'ın asası gibi. Tel gibi. Paix sur lui, Allah'ın selamı üzerine olsun. Obéit, obéit itaat etmek demek. Obéir. İtaat eder, transperce. Deler geçer, la pierre. Taşı deler geçer. Ve les feuilles des arbres. Ağaçların yaprakları aussi fines et délicates que le papier à cigarette. Sigara kağıdı gibi hassas ve ince ağaçların yaprakları okur, lisent. Comme tous les membres d'Abraham. İbrahim Aleyhisselam'ın bütün azaları gibi le verset, ayeti okur. Contre la chaleur, sıcaklığa karşı. Yani İbrahim Aleyhisselam'ı hadisesine gönderme yapıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın organları, yani azaları daha doğrusu, içine düştüğü ateşe karşı dayanmıştı. Ağaçların yaprakları da içinde bulundukları sıcaklığı o ateşe benzetiyor. Dolayısıyla o sıcaklığa karşı o ayeti okurlar. Qui se répand comme le feu. Ateş gibi yayılan sıcaklığa karşı ayeti okur. İbrahim Aleyhisselam'ın azaları gibi sigara kağıdı kadar hassas ve ince olan ağaçların yaprakları diyor.